Türkiye'nin inşaat ve hazır beton sektörü yılın en kritik buluşmasını yaşıyor. Beton iki bin yirmi beş Fuarı ve Zirvesi İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Deprem sonrası yeniden yapılanma, düşük karbonlu üretim ve yeşil dönüşüm hedefleri zirve boyunca ele alındı.
Deprem öncesi kaliteli malzeme kullanımı, deprem sonrası yeniden yapılanma. Bu sürecin en kritik maddesi ise beton kalitesi ve denetim sistemi. Türkiye Hazır Beton Birliği tarafından düzenlenen Beton iki bin yirmi beş, elli dört ülkeden alım heyetini İstanbul'da buluşturdu. Hazır beton, çimento, agrega ve inşaat teknolojilerinin bir arada sergilendiği fuarda sektörün düşük karbonlu üretim yol haritası ele alındı. Türkiye'nin inşaat ve hazır beton sektörü yılın en kritik buluşmasında bir araya geldi. Güvenli yapılar ve güçlü şehirler için düğmeye basıldı.
Her depremden sonra mutlaka beton konuşuluyor. Beton inşaatın ana malzemesidir. Yani bir betonarmede çelik ve beton oldukça önemlidir. Dolayısıyla betonun e, e, iyi denetlenmesi lazım. Standartlara uygun, kaliteli, depreme dirençli, sürdürülebilir beton üretmek lazım. Bu konuda Türkiye Hazır Beton Birliği'nin çok ciddi şekilde çalışmaları var. Bizim bu seneki hedeflerimiz sadece bu fuar süresince beş yüz milyon dolarlık dış satım yapmak. Burada üretilen makineler teknolojik makinelerdir. Beton pompaları, transmikserler, e, agrega üretmek için kırma eleme tesisleri, beton pompaları, bunların birçoğu yerli makinelerdir. E, bunlar tabii yurt dışından gelen firmalarda, katılımcılar da var. Ama e, bunlar milli ve yerli olduğu için ve ihraç ürünü olduğu için biz özellikle bu firmaları destekliyoruz.
Türkiye'nin inşaat sektöründeki öncülüğünü öne çıkaran fuara onlarca ülkeden katılım oldu.
Ülkemiz bu hazır betonla ilgili ekipmanlarda ve bütün e, malzemelerde ciddi bir ihracatçı konumunda. Dolayısıyla da bu fuarda e, biz profesyonel olarak on beş bin civarında bir ziyaretçi bekliyoruz. İlk gün rakamları da bunu teyit etti. Bunun aşağı yukarı üç bini yabancı ziyaretçi. Dolayısıyla da fuarın en büyük özelliği ihracata çok açık bir fuar olması. Özellikle Orta Doğu, Doğu Avrupa, Rusya, e, Türkiye Cumhuriyetler, buralardan çok sayıda alıcımız var ama yani Afrika'dan da, Orta Afrika'dan da alıcımız var. E, kıta Avrupa'sından da alıcımız var.
Yerli yabancı birçok firmanın ve iş insanının katıldığı fuarda hem beklenen işbirlikleri sağlandı hem yenileri için zemin hazırlandı.
İlk fuarımız. Dolayısıyla bu fuar bizim için ayrı bir öneme sahip.
E, fakat çok memnunuz. İkinci günündeyiz fuarın ve e, yurt içinden ve yurt dışından pek çok misafirimiz oldu. Güzel işbirlikleri kurduk, güzel iş bağlantılarımız oldu. Bu anlamda gerçekten bizim için çok verimli geçiyor diyebilirim.
We're um, working with the Ready
Betonların kalitesini anlamak ve test etmek çok önemli. Bizim firmamız bunu kolaylaştırmak için dijital bir sistem geliştirdi. Betonu bir cihaza alıyoruz ve kalitesini, kullanılan malzemeyi anlıyoruz. Kullandığı betonun kaliteli olmasına önem veren firmalarla çalışıyoruz. Bu fuar bu açıdan çok faydalı. İngiltere'den buraya kadar geldik çünkü çeşitli işbirliklerini kolayca buluyoruz.
and sustainability, so that's why we thought this was a great reason to come here today.
E, firmamız madencilik ve agrega üretimi alanında faaliyet gösteriyor. Bizim firmamız agrega sanayine, aynı şekilde aynı zamanda madencilik sanayine makine üretiyor. Biz e, taş ocaklarına, maden ocaklarına kırma eleme makineleri üretiyoruz. Biz de fuara her sene katılıyoruz. Her sene katıldığımız bu fuarda çok çeşitli işbirlikleri yakalıyoruz. Hem yerli müşteride hem yabancı müşteride yurt dışı ihracat alanında çok ciddi bağlantılar kuruyoruz. Daha sonra o bağlantılarımızı da biraz bizim emeğimizle, koşturmamızla da ticarete dönüştürüyoruz.